Oğlum bu ne? Her yerde biri var ya.
Hasan boşluğa ateş ediyorsun kanka. <laughs> Hasan iyice sinir olacak. <laughs> İyice sinir olacak.
Senden bir şeyler
<laughs> Kötü kapmışsın. Hadi Hasan benim ölüm kartımı unutma kanka.
Benim kartımı ben biraz zor alırım oradan. O aşağı atladı.
Hasan.
Nereye gitti o?
Hasan ölüm kartım. Hasan ölüm kartım.
Dur ben bir bakayım.
Ölüm kartım. Ölüm kartım. Ölüm kartım. Ölüm kartım. Ölüm.
Şuraya düştü diyor ya.
Gitti gitti. Ölüm kartım. Ölüm kartım.
Bunu biraz zor alırım oradan ben.
Ya hadi kahramansın yaparsın hadi. Ne oldu? Bırak uzaylı muzaylı uğraşma. Ölüm kartı. Hadi. Hadi kahramansın sen. Ne yapıyorsun? Bırak onları oynamayı. Ne oluyor? Vay be. Kahraman hadi. Al çık. Hadi.
Dur bir ya. Allah Allah.
<laughs> Sakin.
Adamlar gitsin diye bekliyor. Senin gibi milletin içinde yok mu?
Vay, tam prof ya. Hadi. Hadi.
Resim nikahında ölmüşsün ki sen.
Ben sen zannettim onları. Gitti gitti temiz orası. Gir.
İnşallah gitmiştir.
Ya benim olduğum yeri lootla da abi en azından.
O değil, 12 tane mermi var.
Tamam hepsini tek atışta şey yapacaksın.
Sen üst katta mısın?
Üst katta öldüm. Vay be kendi ruhumu görüyorum. İşte o evet o. Tamam hadi kurtar beni şimdi. Vay be nasıl acı çekerek öldüm ha. Kötü bir ölümdü. Baba gidiyor Hasan.
Tamam ben gideyim. Oo, ucuz yırttım var ya.
<laughs> Doğru abi aşağıda yer var.
<laughs> Dur, tamam.
Gitti gitti onlar. Onlar işin içi. E buradan karşı nasıl geçeceksin?
Geçemeyeceğim, o yüzden doğmayacağım.
<laughs> Allah kimsenin düşürmesin, devam et. Canlandırma minibüsü kanka. Go go. Rahat ol. Ben koruyorum seni. Ya buraya da atılmaz ki ama yani canlandırma minibüsü. Ah, kral geri dönüyor. Kral geri dönüyor. Ruhum canlandı. Lan tam cennete ayak basmıştım, geri döndüm.
Hmm.
Evet. King geliyor. King geliyor. Ve efsane geri geldi. O ne lan? Ne oldu? O neydi? Vay. Şimdi biraz silah almam lazım ya. Birazcık silah.
Biraz kalacak ama.
Şunu aldım. Tamam. Hasan bırak, halen lootlanıyor musun? Silahım yok. Şurada bir silah görüyorum mu? Yok. Şerefsizler lootlamışlar her ya.
Ne ara lootladınız onu?
Vallahi her yeri silip süpürmüşler ya. Artayanları topluyorum yemin ediyorum.
Lan kılıcı da aldılar gittiler.
Bir şeydir, eğer bizim silah keşfettilerse yandık.
O her zaman çıkmayabilir ya.
Hemen ölmeseydin kanka. O silahla birçok iş yapardık. Mesut abi arıyor.
Aa buldum, aynısından buldum.
Tamam kullan. Alo.
Müdürüm günaydın.
Almamışlar.
Mesut Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim sağ ol müdürüm, nasılsın?
İyidir, Allah razı olsun.
Allah tuttuğunu altın etsin.
<laughs> Amin. Senin de Mesut abi. <laughs>
Amin amin. Bir şey diyeceğim, yarın sabah bin ha.
Ya yarın gene bini mi?
Ha bin bin, 7.30'da Torum'dan hareket edeceğiz.
Allah Allah, tamam.
Gruba yazacağım, başka araba gelecek.
Tamam gene bineriz.
Ondan sonraki haftalarda ben geleceğim zaten.
Tamamdır abi.
Boyunca ben geleceğim.
Tamamdır ama 7.30 millet için geç olmuyor mu ya?
Ha?
Millet için geç oluyor bak 7.30.
Niye 8 8'de okulda oluyorlar işte, istedikleri oydu zaten onların.
Tamam, yaz istersen gene aynı şekilde.
Tamam, ben gruba yazacağım.
Hı hı.
Şoför arkadaşın numarasını da paylaşacağım.
Tamamdır abi.
Tamam.
Tamamdır.
Seviyorum seni.
Ben nesini?
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Sen tatilde tatile çıkacak mısın?
Belli bir süre yokum abi. Belli bir süre varım.
Tamam, yarın konuşuruz.
Tamam bebeğim, öpüyorum seni.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Alo.
Alo.
Bizim servis sorumlusu da yarın servis kullan diyor. Yeni bir şoför gelecek. Hasan. Oo bak dur bakayım. Dur dur. Senin küçük orospu bulmuşsun yine. He, ağlıyordun.
<laughs> Ki.
Ha, ağlıyordun gel.
O onun için ağlamadım oğlum ben.
<coughs> Hadi atla. Atla. Abi sanki hep benim yüzümden yeniliyormuşuz gibi şey var ya. Tepki var.
Bilmiyorum.
O kimdi ya? Oralardasın sen. Aa bir dakika.
Oy.
Şu an keklik gibi vadideyiz ha. Çıkalım yukarı ha.
Oğlum burada zaten kapanıyor. Yukarı çıkacağız da.
Şurada ne var ya Hasan? Ha? Gel lan. Ha boya yapmış oraya. Ne garip bir yere geldik be.
Buradan üste çıksaydık iyiydi. Sen nereye gittin?
Bakayım.
Sen yukarı çıkacağız ya.
Gel gel, şurada farklı bir yer buldum gel.
Ne var orada?
Keşif yapıyoruz bro.
Yok ne var diyorum. Keşif yapıyor mu?
Gel bakalım yukarı çıktın mı?
Çıkıyor.
Gel.
Annesinin bir tanesi.
Hasan bu sniper mı ya?
Annesinin balı. Oh benim Oh benim annesinin bir tanesi.
Ya da sniper var. Neyse av tüfeğiymiş.
Bir tanesi anne.
Alayım ya, av tüfeğini alırım.
Annesinin bir tanesi.
Annesinin bir tanesi.
Oh yerim ben bunu.
O annesini yiyeyim. Oy annesinin bir tanesi.
Benim aşkım.
Efendim canım sevgilim.
Benim.
Oy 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 bir tanesi annesinin. Ay ay. Ay anasını satayım. Kediye gösterdi sevgiyi bana göstermiyor ya. En son ne zaman aşkım dedim diye hatırlamaz.
Hı.
Nasıl tatlı ya?
<laughs> Aynen babası aynı.
Adam var, adam var, adam var.
Hasan işaret işaret. Abi ben siz çık.
Aşkım benim.
Kaçtı.
Kaçmadı. Çatışıyoruz.
Geliyor.
Lan mermim yok.
Bana kaç, bana kaç, bana kaç, bana kaç. Nerede?
Bilmiyorum.
Geldi. Yanına doğru geliyor.
Benim peşimde. Beni düşürdü, vur onu.
Aşkım. Hı hı.
Ananı satayım.
Hasan arkanda arkanda arkanda.
Lan kılıçlı geldi. Ne yapayım?
Ah biliyorum, gördüm. Her şey kayıt altında.